Son bir anımı anlatacağım. Misket oynarken bir tane or- bak Kerem de bilir bunu.
Al işte. Ünlem anı.
Tamam mı? Bir tane orospu çocuğu vardı beyler. Mahallenin abisiydi. Tamam, herkesi döverdi.
Abi çok iyi. <laughs> Abi
Hayda.
Tamam mı? Bak, çok gerçek bir hikaye bak.
çok iyi bunu.
Kerem'le beraber oynadığımız için o şeyde. Parkın önündeki kumlu alanda. Biz misket oynardık. Bu da gelirdi böyle ibneliğiyle misketlerin üzerine basardı, tamam mı? Bir tane ayakkabısı vardı kösele, sivri böyle. Belalı gözükmek için giyiyordu.
Belli ki büyük sizden.
beş yaş falan büyüktü bizden. Herkesi dövebiliyordu o yüzden. Gelirdi misketlerin üzerine basardı, tamam mı? Ama sürekli misketler kaybolurdu. Biz, yani kumu, kuma, kumun üstünde oynuyorduk. Kuma gömülüyordu misketler. Kumu deşeliyorduk, çukur açıyorduk oraya. Gene yok misket, tamam mı? Ama adam da eğilip çalmıyordu yani, bir şey yapmıyordu. Abi orospu çocuğu ayakkabısının altına delik açmış. Misketten biraz daha büyük. Misketin üzerine basıyor. Tamam mı? Ayakkabı tabanına toplanıyor misketler amına koyayım. Sonra eve gidiyordu, ayakkabısını açıyordu. En çok misket onda vardı amına koyayım mahallede.
Amına koyayım. Bu nitelikli dolandırıcılık lan bu. Şaka maka değil amına koyayım.
Ya biz bunu seneler sonra anladık beyler.
Harbiden lan.
Seneler sonra keşfettik ya. Çocuktuk oğlum o zaman yani. Ben düşün, ben altı yedi yaşındayım falan böyle. sekiz yaşındayım. Basıyordu basıyordu üzerine piç. Misketler yok amına koyayım. yüz misketle oynuyoruz. kırk beş tane kalıyor oyunun sonunda. <laughs> Nereye gidiyor bunlar?
Kanka.
İnanılmaz bir şeydi ya.
Abi adam loot yapıyordu resmen gelip bizim misketleri.
Çiftlik çocuk gibi lan bu.
Kanka çok çok fenaydı ya herif.
Bilye çocuk amına.
Bir dakika, size çok önemli bir şey daha göstereceğim. Bunu da bulmam lazım.
Acaba nedir nedir?
Kanka videonun içeriği bitti, anasını siktik ama.
Ben gösterme amına koyayım.
Sen neden hala şey yapıyorsun, evet?
Ya seviyorum izleyicilerim. Twitch'e gelenler de izlesin. Ben oraya başka...
F B B Dixon attı şimdi. Önceki oyuncaklar, yıllar önceki oyuncaklar diye baz, başlığı da yazdılar.
Evet bak. Ya bu antika değerinde bir şey var bende de. Çok değerli yani, harbiden satsam bayağı para yapacak.
Aha, etiket fikri de geldi.
Ben Berk'le mi kapışıyordum?
Evet. Siz aşağıya gelebilirsiniz bu arada aşağıya.
Berk siktim seni oğlum.
Okay abi.
Yukarı mı aşağı mı şimdi? Ben aşağıdayım.
Arkadaşlar açılmamış.
Geliyorum.
Açılmamış taso var elimde. Bu arada taso bir de doksan beşten kalma paket abi.
Oha.
Bunu videoda açacağım YouTube'da. Çok merak ediyorum o hissiyatı. Bir tane daha vardı ondan, direkt tam taso olan.